Hiçbir insan evladı bu dünyada herhangi bir şeye katlanmak durumunda olmamalıdır. Konu her ne olursa olsun ve sonu ne olursa olsun.
Hmm.
Hem konu ne olursa olsun, hem sonu ne olursa olsun hiçbir insan evladı herhangi bir şeye katlanmak durumunda olmamalıdır. Ve katlanma durumundaysa eğer bunun dışında çıkabilmek için var olan tüm kaynaklarını maddi manevi kullanmalıdır. Çünkü bir şeye katlanmak bir insanın kendine yapacağı en büyük ihanetlerden. Hem kendine, hem kendini var eden güce, hem yaşamın kendisine, hem her şeye ya. Yani neye inanıyorsan tamamına. O yüzden bir insan, bu çok net söylüyorum bak, takıntılı olmak niye neye o günlerce sürecek bir konuşmadır. Ama katlanmak kısmı çok nettir. Bir insan, herhangi bir insan evladı herhangi bir şeye katlanmak durumunda olmamalıdır. İnsani değil.
Hani bu şeye de giriyor o zaman. Nasıl söyleyeyim? Her şeye rağmen sevgi diyoruz ama sevgiye rağmen de katlanmak değil.
Sevginin olduğu yerde katlanmak olmaz ki. Katlanmak varsa sevgi yok.
İşte demek ki sevgi yok. Hani bunu bahane ediyorlar ya, işte sevdiğim için katlanıyorum gibilerinden.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim yani çok, çok kim dinliyorsa şu an beni, sorunun sahibi de dahil buna mazur görsün, anlaşılabilir olması açısından bir şey söyleyeceğim, bu benzetme değildir. Yani muazzam bir akbaş çoban köpeği düşün. Bembeyaz, anladın mı? Dağ gibi yani böyle aslan parçalayan cinsler var ya, akbaşlar.
Evet.
Muazzam bir çoban. Yani mesela bana o köpeği koy buraya, oturur saatlerce seyrederim, hiç bıkmam. Gider kahvemi alır, gel gene seyretmeye devam ederim. O kadar muazzam bir yapı. Ve o sürekli bağlı düşün yani, yani yedi yirmi dört zincirle bir yere bağlanmış. Katlanan insan o öyle görünüyor yani tüm o potansiyel, tüm o cengaverlik, tüm o muhteşemlik orada öyle iki metrelik zincirde. Çok affedersiniz, kendi pisliğinin içinde. O bütün o özenip bezenip ortaya konulmuş olan yaratılmışlık körçer olmuş. Ve diyebileceğim o yüzden bir insan katlanacak, katlanma durumundaysa ondan dışarı çıkabilmek için var olan tüm kaynaklarını kullanmalı. Sonu ne olursa olsun, sonucu ne olursa olsun diyebileceğim odur.